Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda koltuk değneğinden harika bir tripod yapacağız. Malzemelerimiz bir adet koltuk değneği, bir adet T harfi yirmilik boru, iki adet dirsek yirmilik, yarım metre yirmilik boru. İşimizi görür. Haydi şimdi yapım aşamasına geçelim. Koltuk değneğini ilk önce şuradan kesmemiz lazım. Elimdeki T harfini buraya uydurmak için. Bunu buraya takacağız. Bunu şuradan kesmemiz lazım. Spiralla. Evet arkadaşlar, burayı kestik. Bunu buradan ayırdık. Aynı zamanda şurada ayarlanabilir şekilde uzatmalıdır. İstediğiniz kadar getirip ayarlayabilirsiniz. Bu parçayı buraya takacağız. Önce şuraya küçük bir ek yapacağız. Şurada şu, şunu yapmak için elinizde böyle bir boru eritme makinesi olması lazım. Evet. Bunu yaptık. Şunu buraya lehimledik. Bunu buraya, bu bunun içine geçmesi lazım. Tabii şurada bir pim olduğu için bırakmıyor. Az bir şey yapacağız. Arkadaşlar bunu kestik. Bunu buraya geçiriyoruz. Ama şuradan eğilip inmesi için. Menteşe tarzı. Şimdi bunu buraya vidalıyoruz. Şuradan, şuradan.
Arkadaşlar bunu matkapla deldik. Şurayı, bir de şurayı, bir de şu ortada. Bunu sabitlemek için. Bu şekilde. Evet. Arkadaşlar bunu buraya sabitledik. Gayet de güzel bir şey oldu. Şu eğimleri kesmemiz lazım şu ölçülerden. Ki biz bunu buraya ayarlayacağız. Bunu keselim. Arkadaşlar şurayı kestik. Burayı da kestik. Bunları alıyoruz buraya. Bunları buraya. Bunu bunun üstüne geçiriyoruz. Bu şekilde. Şu iki başlığı buraya geçirdi. Bunları da buraya oynar şekilde yapacağız artık. Şunları buraya birer parça şu kadar nemliyoruz. Bunları sıcak için alıyoruz. İki tane de bundan yaptık. Şunları şuraya geçireceğiz. Bunu makineden geçireceğiz. Biraz incelteceğiz. Bu şekilde. Şunu da aynı.
Evet. Evet. Arkadaşlar iki dirseğimizi de makineden geçirdik inceltmek için. Bunu da buraya takıyoruz. Menteşe görevi görmek için. Şunu da şuraya. Şu iki ucumuzu da buraya geçireceğiz. Bu şekilde. Şunu da sabit bir tahtaya monte edeceğiz. Bu şekilde çok harika bir. Şöyle. Tamam. Evet. Şunları da vidalayacağız. Kalıyor ayak kısmı. Evet arkadaşlar. Şunu bir ayak için şöyle bir parke getirdim. Tahta parke. İki tane birleştirdim vidayla. Şunu sehpası olarak kullanacağız. Şimdi ayaklık için şura bir tane T yirmilik boru. Gene iki tane maşon. Şunları tekrar makineden geçirdim inceltmesi için. Bunları buraya takıyoruz. Şu şekilde. Bunu buraya vidalayacağım. Şuradan şuradan. Şu iki ayağı da şunu çıkartacağız. Hı hı. Şunları bunun içine geçireceğiz. Şimdi bunu buraya vidalayacağız. Evet arkadaşlar, bunu buraya vidalayacağız. Şu şekilde alttan.
Bunlara birer tane vida vuralım, düşmesinler. Şimdi bunlara birer tane vida vuracağız. Şunlara birer tane de vida vuralım. Tamamdır. Burada sabit oldu. Yine takalım şimdi. Evet. Makinemiz tamam. Şöyle bir aparat yaptım boşluk için. Bunu da buraya takacağız. Şunu da bunun üstüne geçirmeye çalışacağız. Biraz sıcak silikonla tutturmaya çalışırız. Buraya biraz silikonumuz. Bu şekilde. Şöyle istediğimiz gibi ayarlayabiliriz.
Evet. Bu kadar. Evet arkadaşlar, tripodumuzu yaptık, bitirdik. Bitmiş haliyle böyle göstereyim. Bu şekil. Şuralara birer tane ağırlık ekledim. Hani böyle devrilmesin diye. Bu şekil. Şimdi şuradan şuradan ayarlanabilir. Şuradan da ayarlanabilir. İşte istediğiniz şekil. Bu şekilde. Bakın. Şöyle. Şuradan ayrıyeten uzatmalıdır. Bakın. İstediğiniz yere kadar uzatabilirsiniz. Bu şekil şuradan dönerli, oynar başlıklı. Tekrardan şuradan kısabiliyorsunuz istediğiniz şekilde. Şuradan direkt kaldırabiliriz. Bakın kaç derece dönebiliyor. Arkadaşlar son olarak tripoda ekledim. dört tane led ışık. Onu göstermek istedim. Şuradan bakın. Şuradan.
Bunlar on iki volt bir amperle çalışan. Dış görünüşe bakıldığında dışarıdan herhangi bir kablo falan görünmüyor. Ben kabloyu şunun içinden, burunun içinden iterek şuradan, şuradan inerek bu dirseklerden buraya bir tane dişi jack girişi yaptım. Bu jack girişinden ledlerimizi yakabiliyoruz. İster on iki volt bir amper şöyle bir adaptörle, istersen üç tane Lion pil on iki volt pille çalıştırabilirsiniz. Şunu böyle bir denemesini yapalım. Şurada adaptörümüzü getirelim. Bakın bu gayet güzel de yanıyor. Şöyle göstereyim. Işıkları çok parlak. Gerçekten o kadar parlak ki göz alıyor. Gayet güzel de görünüyor. Bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.